Dijitale ilk girdiğinde abi yeni müşteri kazanma yolunu bulacak. Başka bir çaresi yok. Bütün işletmeler geleneksel ya da dijitalde fark etmez. Yeni müşteriye odaklanman lazım. Bak birincisi bu.
Korkunç derecede bu işi bilmeyen adam olarak geldim karşına. Al kardeşim dedim, bu ürünü kucağına bıraktım. Ben bunu nasıl satacağım? A'dan başlayıp sıfırdan bana anlatmanı istiyorum.
Dükkanında oturup müşterinin sana gelmesini bekleyecek kadar artık vakit ve nakdimiz yok.
Lüksümüz yok.
Bir müşteriyi web sitesinde yakalamanız için 3 saniyeniz var.
Merhaba, Cem Seymen ben. Programın adı İşin Dijitali. İşin doğrusu aslında dijitalleşme bence çok kıymetli bir söz. Niye? Teknolojik bir dijital çağda yaşadığımız bir ortamda ben istiyorum ki firmalar, küçük ölçekli işletmeler, KOBİ'ler kendini aşsın. Yapabileceklerinin en iyisini yapsın. Verimli olsunlar. Yanımda Gökhan var. Gökhan merhaba.
Merhaba Cem abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kırtasiye sektöründesin bildiğim kadarıyla.
Kırtasiye, oyuncak, hediyelik eşya.
Ben seni biraz tanımak istiyorum. Yani kaç yıldır bu işi yapıyorsun diye başlayayım. Oradan birkaç tane sorum olacak.
Lise sondaydı. Annemden bir spor ayakkabı istedim. Ne kadar o spor ayakkabıları? Şu kadar dedim. Onu sen gidip çalış kendini al deyince ben kendimi Akmerkez'de bir spor ayakkabı mağazasında çalışırken buldum.
Ciddi bir girişimcilik hikayesi başlatıyorsun.
Evet, değişik yani bir anda kendimi orada buldum. Mağazacılık mesleğine yöneldim. İşte mağaza müdürüne kadar çıktım, yönetici oldum vesaire. Sonra yüksek çalışma mesaisi ve yoruculuktan dolayı yani bu sektörden çıkmam gerektiğini.
Bir kez ben şahsen anneni tebrik ediyorum. Yani seni böyle yönlendirdiği için, motivelendirdiği için çok tebrik edilecek bir hareket. Ama seni de şöyle tebrik etmek lazım. İşin içine girdikten sonra bir şeyler çekici gelmiş sana. Nasıl bir güdülenme içinde olduğu ki yükselmek istedin orada?
Cem abi şöyle oldu. Ben ortaokuldan bu yana hep yani ben ileride ne iş yapacağım, nasıl para kazanacağım düşüncesi başladı. Bu çok normal bir düşünce değil. Ama bu şekilde ilerledi bende ve ben hani bir takım ihtiyaçlarım olduğunu tespit edip çalışmak zorunda olduğumu hissettim.
Neden? Nereden çıktı peki?
Şöyle oldu esasında, o dönemde sürekli iş değiştirme dönemleri, tabii ki belli bir meslek olmayınca. Otelde çalışıyorum ön büroda ve arkadaşım dedi ki böyle böyle bir satış pazarlama işi var oyuncak sektöründe, Lego'da deyince tabii benim kafamda şimşekler çaktı. Çocukluktan beri gelen bir heves var. Tamam dedim, ben kabul ediyorum. Bu şekilde sektöre girdim.
Yani oyuncak seni cezbetti.
Evet, oyuncak cezbetti.
Ya o dünyanın en büyük sektörlerinden bir tanesi. En karlı sektörlerinden bir tanesi oyuncak sektörü.
Evet, evet.
Şimdi onun seni cezbetmesi son derece doğal. Kırtasiyeye evrilme nasıl oldu?
Şöyle oldu, sektörde çalışıyorum. Uzun yıllar tabii çalıştım ve yükselmek zorundayız. Yani bir şekilde büyümek zorundayız. Kendimi ilerletmek zorundayım.
Çok sevdiğim bir abim, aynı zamanda müşterimdi. İşte Sarıyer civarında bir dükkan açmak istiyorum dedi. Abi ben de çok istiyorum dükkancı olmak, esnaf olmak dedim. Ama bir şartla dedi. Nedir dedim. Başında senin durman lazım dedi. Tabii orada ciddi bir kararsızlık oldu ama düşündüm, taşındım. Tamam abi ben varım dedim. Bu şekilde girdik. Ama tabii korkunç sermayesiz bir işe korkunç büyük bir atılıma girdik. İşte birkaç işi bilen abimle konuştum. Hani bana bir miktar söylediler. Hani en azından cebinde bunun olması lazım diye. Ben de onda biri falan vardı o anda. Ne oldu sermayesiz girmekte? İşte ülser oluyorsunuz, gastrit oluyorsunuz, belli tikleriniz oluyor.
Ama büyük bir risk alma hevesi de var belli ki. Yani kişiliğinin bir parçası da o. Risk almayı seviyorsun o zaman.
Evet.
Peki şu anda yaptığın işte, kırtasiyecilikte var mı belli bir hedefin?
Bu işe girerken zaten çok büyük hedeflerle giriyorum. Ama sonra dediğiniz gibi altını dolduramadığınız için yarı yolda bu sefer işten soğuyorsunuz. Çünkü yanınızda gerçekten bu işi bilen insanlar yok. Maddi gücünüz yok. Danışmanlık yapabilecek insanlar yok. Olmadığı için belli bir yerde tıkanıyorsunuz. Ki ben de tıkandım. Bir dönem işler çok terse döndü. Neredeyse batıyorduk vesaire ama güzel bir şekilde toparladık.
Bir de inanılmaz bir dönüşüm var Gökhan. Yani tüketici eğilimi değişiyor hızla.
Müthiş.
Alışveriş biçimleri değişiyor. Toplumların bakış açısı değişiyor. En büyük zorluğun ne?
Yani birincisi dediğim gibi sermayesiz girmek. Müthiş bir zorluktu bu bizim için. İkincisi sattığınız ürünlerin kar marjları korkunç derecede kısıtlı. Özellikle lisanslı oyuncakta bu marjı inanılmaz derecede kıstılar. Çünkü hepsi yurt dışından geliyor, dövizle geliyor. Ama firmaların şöyle bir hatası var. İnanılmaz derecede reklam pompalıyorlar talep yaratmak için. Ve bu reklam masraflarını da maalesef bize yansıtıyorlar. Yani şöyle düşünün, 100 liralık bir ürün alıyoruz. Bunu ben kaça satacağım diyorum, 150 liraya diyor. KDV, KDV de içinde diyor.
Umut, şimdi dinlediğim kadarıyla kafamda şöyle bir resim oluştu. Marka yaratabildiğimiz bir sektörde değil Gökhan. Katma değeri son derece düşük. Yani dışarıdan gelen ürünleri satmakta sıkıntı çekiyor. Çünkü karlılık çok düşük. Bir taraftan reklam milyonlarca dolar para harcanıyordur sattığı ürünlere belki. Ama bunun bedeli Gökhan gibi meslek sahiplerine ödettiriliyor. Şimdi geleneksel yöntemlerle işimi yapıyorum ama en büyük hatam diyor sermayesizlikle başladım.
Hı hı.
Onun da hala sıkıntısını çekiyorum diyor.
Şöyle olması lazım. Aslında tam da ihtiyacı olan bir şey. Burada gelenekselde bir az kâr marjı var ya. Bu işi dijitalde de bir döngüye sokması lazım çok hızlı bir şekilde. Çünkü Buradaki tespitleriniz normal, yani doğru ama bütün Türkiye'de bu böyle. Yani dolayısıyla bunu bir kâr marjım düşük falan falan değil de biz gerçekten neyi kazanacağımıza bir odaklanmamız lazım ve dijitalden de kendimize orada bir akar yaratmamız lazım.
Bütün Türkiye'de böyle saptaması yaparken gereğinden çok fazla çalışıyoruz, gereğinden çok az kazanıyoruz. Bütün sektörlerde aslında çalıştığımızın karşılığı gelir elde edemiyoruz. Çünkü maliyetler çok yüksek.
Gökhan'a sormak lazım. Peki Gökhan, hani kâr marjı az ya.
Cem abinin tam da dediği gibi.
Sen sirkülasyonu hızlandırdığında, montanı büyüttüğünde bu seni kurtaracak mı yani? Hani bu çıkış, ışık burada bu senin işini görüyor yani.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii mesela bir X ürün var. Ben bu ürünü ayda atıyorum 3 tane satıyorum, 4 tane satıyorum. Bir zincir mağaza veyahut da X bir oyuncak mağazası bunu 300 tane satıyor. Sattığı için de tabii o aradaki marj adamı rahatsız etmiyor.
Tabii maliyeti sabit
Çünkü 300 tane satmış o.
Evet.
Ben 3 tane 4 tane sattığım için günün sonunda baktığımda attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değmiyor.
Kendine ait mi dükkanın mesela?
Kendime ait.
Sarıyer'de.
Evet. Zekeriyaköy bölgesi.
Zekeriyaköy. Maliyetlerinde yüksek olduğu bir bölgede faaliyet göstermeye çalışıyorsun. Bu da bir handikap aslında.
Yani pazar yerlerine de herkes komisyon ödüyor ama karşılığı şu: reklam gücü. Yani işin yapılış şekli ve karşıdan gelecek olan katkıya baktığınızda evet sizin daha doğru adımlar atmanız gerektiğini düşünüyorsun.
Odaklanmak için ne yapsın?
Şu olması lazım abi. Şimdi muhtemelen bulunduğunuz sokakta bir tane kırtasiye var, değil mi?
Değil, öyle de oradan da bir gol yedik esasında. Bir açtık, bir sene sonra köşemize başka bir kırtasiye açtı vesaire ama.
Ya rekabet için bir şeyler yapıyorsun abi.
Evet. Tabii ki.
Şu moda girmiyorsun. Bizim de burada dijitalde de bu rekabete odaklanmamız için gerçekten kendi güçlü kaslarımızın bir farkında olmamız lazım.
Peki Gökhan'a neden dijitale öneriyorsun şu anda?
Şunun için çok hızlı ve çok ciddi bir nakit akışı var dijitalde. Başarırsak bunu, buradaki geleneksele çok ciddi bir destek sağlayabilir.
Odaklanma konusu atlamayalım. Gökhan neye odaklansın?
Kendi güçlü kasının aslında farkında. Yani bir oyuncak kası var ve o oyuncak kasıyla ilgili bir şeyler yapma hayali var. Bu birincisi. Bu sadece kendi farkındalığından yola çıkıyor. Ama şu da olabilir mesela. Kırtasiye sektöründe bir sürü ürün gamı var, bir sürü ürün adeti var. Ben eğer bir tüketici olarak dijitalde örneğin mühendislik çizimlerinin kalemleriyle ilgili bir ihtiyacım varsa ve bunları gerçekten bu alışveriş sitesinden çözebiliyorsam işte o zaman para kazanmaya başlayabilir. Ya da sektöründe ürün gamında bir odaklanma ve o odağı biraz çeşitlendirme olması lazım.
Ne demek çeşitlendirme?
Şöyle,
Senin hiç öyle bir istatistiğin ya da tuttuğun, takip edebildiğin bir şeyler var mı Gökhan? Mesela en çok neyi satıyorsun ya da devinimi, yani stok devir hızı Yüksek olan ürünün nelerdir?
Yok ama
En çok nelerden para kazanıyorsun?
Şimdi en çok lisanslı oyuncak satılıyor. Çünkü en hızlı dönen o. Reklamı görüyor çocuk.
En çok ona sipariş veriyorsun. Oradan biliyorsun değil mi?
Evet, en çok ona. Çünkü reklamı görüyor. Reklamı gördükten sonra dükkana geliyor. Bu var mı diyor, bu geldi mi? Aynı ürünü binlerce insan satıyor.
Evet.
Ve burada hani yükselip o kısacık kar marjında para kazanmak benim kafamı karıştırıyor.
Aslında ben nasıl fark yaratacağım diyorsun. Nasıl sıyrılacağım binlercesinin arasında?
Kesinlikle hani beni neden tercih edecek?
Rakiplerimin arasından nasıl sıyrılacağım?
En kötü.
Dikkat çekeceğim. Bir şey yapmam lazım diyor musun?
Kesinlikle ve bütün kapılar internet satışına çıkıyor.
Bir dükkanı, işletmesi, mağazası olan KOBİ'nin, küçük işletmenin yaşayabilmesi, ayakta kalabilmesi, geleceğe yatırım yapması için yeni bir şey söylemesi, yeni bir adım atması lazım.
Dövizin yükselmesinden dolayı bu ürünler de hep dövizle geldiği için bize bunları satan ara toptancılar eskiden 90 gün, 120 gün olan vadelerin 40 güne, 30 güne, hatta en son cüret edip kredi kartıyla artık veriyoruz demeye başladı.
Vadeler düşüyor.
Evet.
Yani iyice sıklaşıyor, makas iyice daralıyor.
Makas iyice kısalmış.
Daralıyor. Ve büyük firmalar, zincir marketler, zincir oyuncak mağazaları bu firmalarla istedikleri gibi oynarken vadelerde olsun kâr marjlarında bize geldiklerinde kredi kartın varsa alırsın yoksa alamazsın.
İlk günden yapacağın tek şey stok bulundurmayacaksın yani. Altı stok bulundurmayacaksın.
Kesinlikle.
Kesinlikle stoğa yatırım yapmayacaksın.
Kesinlikle. Doğru söylüyorsun.
Ne yapabilirsin? Ha çok böyle büyük stok sana maliyet oluşacak kalemleri. İşte sipariş üzerine getirirsin işte. Ha birisi istiyor mu? Okey. İşte parasını alıp 3 gün sonra, 5 gün sonra gel al diyebilirsin.
Bölge itibariyle, özür dilerim.
İlk yapacağın şey o.
Bölge itibariyle çok ona müsait bir yerde değil. Hani benim birçok müşterimde şunu yaşadık. Aynı gün müsaade isteyip toptancıya gidip, yani 40 kilometre gidip 40 kilometre gelip o ürünü getirmişliğim bile vardır. Ama buna belli bir şeyden sonra güç dayanmıyor tabii.
Aynı bekleme süresini ve sabrı dijitalde gösteriyor.
Dijitale ilk girdiğinde abi yeni müşteri kazanma yolunu bulacak. Başka bir çaresi yok. Bütün işletmeler geleneksel ya da dijitalle fark etmez, yeni müşteriye odaklanman lazım. Bak birincisi bu. Yani biz hep böyle bu işin yapılamamasıyla ilgili konuları konuşuyoruz ya. Hayır abi, biz yeni müşteriye nasıl gideriz? Alternatifleri deneyip o yeni müşteriye ulaşmanın yollarını bulmamız lazım. Örneğin şöyle yapacaksın abi.
Ben nasıl giderim?
Çok basit bir kural var. Sen kendi sektöründe rakibi ne yapıyor? Bir kere onu anlaman lazım. Gözlemlemen lazım. Ve evet abi, bu adamlar bu işi böyle yapıyorsa sen de bu işi böyle yapmaya başlaman lazım. Ben her projenin başında şunu söylüyorum. Bak, ilk önce doğru olmanız lazım. Ya bu işin bir doğrusu var abi. Bir doğruyu yapalım. Rakip ne yapıyor? Biz de yapalım abi. Bir doğrusunu anlayalım bu işin.
Sonra farklı yapmaya başladım.
Sonra farklılaştırabiliriz. Biz daha işin doğrusuna odaklanmamız lazım. Birinci doğru abi.
Yeni müşteri bulma yöntemi. Yeni müşteriye giderken de hangi ürün grubuyla gideceğiz? Bunu bir anlamamız lazım. Benim de 5,5 yaşında bir oğlum var. Hiç bilmediğim yerlerden oyuncak alıyorum. Çünkü adam bana gelmeyi biliyor, beni ikna etmeyi biliyor ve o görseli bir yerde benim karşıma çıkartıyor. Eşimin karşısına çıkartıyor, çocuğun karşısına çıkartıyor. O yüzden evet yeni müşteri, evet odaklanma, ürün grubunda odaklanma. Bunu yapmak kolay mı? Kendi kaslarınıza göre kolay. Bir kırtasiyecinin de e-ticarete başlaması gerçekten kolay abi. Çünkü yine aynı konuya gelecek. Fotoğraflar hazır abi. Ürünler hazır. Gelenekselde hazır bir düzen var ve siz bunları alıp bir dijital mecraya taşıyacaksınız. Yani dijital dünyayı farklı bir iş gibi düşünmeyelim. Dijital dünya artık aslında e-ticaretin, yani ticaretin gerçeği tarafında. Biz burada olmazsak abi 3 gün bekler adam, gider oradan alır. Ama o 3 gün bekleyecek güveni o marka o müşteriye vermiş demek ki.
Korkunç derecede bu işi bilmeyen adam olarak geldim karşına. Al kardeşim dedim, bu ürünü kucağına bıraktım. Ben bunu nasıl satacağım? A'dan başlayıp sıfırdan bana anlatmanı istiyorum. Yani ne yapmam lazım?
Abi bir, İKAS'tan bir e-ticaret altyapısı ile yola çıkacak.
Bana kısaca bir İKAS'ı anlatır mısın? İKAS ne yapıyor?
Hazır bir e-ticaret altyapısı. Sen bugün ürünlerinin fotoğraflarını çekip kendi sitene yükleyip anında satışa başlayabiliyorsun.
Tamam. Tamam. Yani ben kendi markamla alakalı bir internet sitesi açıyorum önce, doğru anladıysam.
Evet.
Oraya ürünleri yüklüyorum ve oradan satışı açıyorum.
Evet. Aynen öyle.
İKAS nerede dahil oluyor burada?
İKAS bu e-ticaret sitenin altyapısını sana sağlıyor. Sen bir domain alıyorsun.
Ha, tamam.
Umutkırtasiye.com domaini aldın. Ben de sana kendimde bir kullanıcı açıyorum. Diyorum ki artık bunun tasarımı bu, ürün grubu bu, pazarlama araçları bu diyerek sen sadece ürünlerin fotoğraflarını yükleyip anında satış yapabilirsin. Anında diyorum. Neden? Ödeme altyapısı entegrasyonu var. Kargo entegrasyonu var. Pazar yeri entegrasyonu var. Muhasebe e-fatura entegrasyonu var. Kendi ürün grubunda odaklandın, web siteni açtın ve iyi bir ajansla, iyi bir iş ortağıyla yola çıktığın zaman artık bunun altında reklam da
Umut'cum şunun altını bir aç. Odaklanma derken nasıl odaklansın?
Bir web sitesine girdiğinde benim ihtiyacım olan bir şey varsa orada ben yakalanıyorum ve alışverişe devam ediyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bir müşteriyi web sitesinde yakalamanız için 3 saniyeniz var. Yani doğru görsel, doğru ürün sergileme, doğru fotoğraf. 3 saniye içinde müşteriyi yakaladınız, yakaladınız. Yakalayamazsanız o müşteri başka yere gidiyor abi.
Ben mühendislik çizimleriyle ilgili spesifik bir sürü kalem, uç, cetvel vesaireler var. Bunların hepsinin bir noktada olduğu bir kırtasiye dünyası orada güzel bir iş yapabilir. Ama şeyi bilmiyorum, bunların stok maliyetini, tedariğini, bunları bilmeyerek konuşuyorum.
Tam o sırada Meral'e sorayım.
Yani evet.
Nasıl, bu maliyetleri nasıl karşılasın peki? Çözüm önerin ne?
Dükkanında oturup müşterinin sana gelmesini bekleyecek kadar artık vakit ve nakdimiz yok yani.
Lüksümüz yok.
Paranın da bir zaman değeri var. Bunun için çünkü o dükkan için bir yatırım yapıyorsun. Dijitalde bu aslında bu süreyi hızlandırıyorsun.
Ve tersine çeviriyorsun.
Müşterinin evet gelmesini beklemiyorsun. Sen ona gidiyorsun ve daha minimum maliyetlerle. Sen gittiğin zaman dijital mecrada hani stok maliyetin bir tedarik zincirine dahil olacağın için hani stoğu alayım dükkanında beklesin müşteri gelip beğenir sisteminden zaten çıkıyorsun. Bir tedarik zincirindesin. Önce ürünü satıp sonra stoğu elde ediyorsun. Aslında burada stok maliyetini komple ortadan kaldırıyorsun. Evet. Bunun için işte organizasyonlar ilk başta ayağa kalkmak maliyetli işler. Stokla ilgili sorununu çözebileceğin dijital köprü mecrasının içinde alanlar var. Bunlar hani yardım alanları var.
Yardım alanları var.
Buradan gidip profesyonel işte ekipler sana işte ilk adımı atman, ilk ayağa kalkabilmen için tüm desteği sağlıyor.
Çünkü Umut diyor ki Gökhan, belli bir yatırım yapmadan para kazanamazsın.
Mümkün değil, o yatırımı hepimiz kabul ediyoruz.
Yani sıfır maliyetle bir şey elde etmek mümkün değil.
Öyle bir hayat yok. Yani
Bunu optimum bir maliyetle nasıl başarırız?
bakın en basit yani biz buna çok alışkınız. O dükkanı açıyorsunuz, içini çılgın bir malla dolduruyorsunuz, ürünle dolduruyorsunuz ve oturup bekliyorsunuz. Eskiden böyleydi. Ama artık bunun ciddi anlamda bir getirisi yok.
Evet.
Hani bir şekilde bu işi dijitale taşımak lazım ama benim gibilerin en büyük problemi işte bu altyapıyı çözememek, bilgi kirliliği.
Ya bugün işte organik ürünler, vegan ürünler hangi sektörde olursa olsun adam ayakkabı satsa da diyor ki vegan ürün, organik ürün, kozmetik malzemesi satsa da vegan ürün diyor. Dolayısıyla işte organik pastel boya, normal pastel boya. Yani sen kendi işinde bu işi çok rahat yapabilecek.
Düşünsene, kimyasaldan ari pastel boya satıyorum ben.
Fark
Kimyasal kullanmıyorum.
Abi çok güzel bir örnek verdin. Yani bu odaklanmak aslında bu yüksek ürün adetli gruplarda çok işe yarıyor. Ve bunu pazarlamada da yapabildiğimiz zaman aslında başarı o zaman geliyor. Yani bu global e-ticaret kıymetli, e-ticaret ve e-ihracat çok kıymetli. Ama lokalde bulunduğunuz zaman reklam ve pazarlama stratejileriniz artık o kadar esnek ki sizler hedef kitle planlamasını hayal ettiğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Yani şu metrekarede olanlara göster, şu kadar kilometre karede gitsin, şu cinsiyete gitsin, şu sosyal ilgileri olanlara gösterilsin gibi. Yani sizin orada yaşayan kitle 10.000 kişi ise siz bunu 3.000 kişiye indirebilir ve oradaki pazarlamadaki verimliliğinizi arttırabilirsiniz. Yani Odaklanmak ürün gruplarında okey. Pazarlamada da çok kolay ve maliyetler de çok daha düşük oluyor bununla.
Tüketicinin odaklandığı yerler var mı? Mesela
Tüketici de kendine o anki nabza göre ne gösterirseniz onu kabullenirse bu iş oluyor. Onunla ilgili şöyle bir örnek var.
hikayeyi iyi anlat.
Evet,
Elde bir ürün var. Onun içine bir hikaye entegre etme.
aynen öyle. Yani bu sosyal ortamı ciddi takip etmek lazım. İşte Barbie'nin filmi çıktı abi. Her yer pembeydi. Yani o zaman vitrininizi pembe kalemlere çevirdiğiniz anda satışınız 5 kat artıyor abi.
Çünkü dikkati üstüne çekiyorsun.
Bitti. Yani bu çok güzel bir örnek. Bunu dijitalde de yapabilirsiniz. Gelenekselde de yapabilirsiniz. Bu tarz değişik oyuncakların kutu açılımlarını yapar. Videoları çekerim, sosyal medyaya atarım.
Biz onu yıllar evvel düşündük, gerçekten düşündük ama tabii influencerlar çok astronomik rakamlar istiyor.
Doğru.
Yani bunları karşılayacak bütçemiz her zaman olmuyor. Bunun için nasıl bir yol çizmeliyiz?
Abi aynı şekilde nasıl ürüne odaklandık, nasıl pazarlamaya odaklandık. Bu influencer meselesi de böyle. Birincisi zaten senin Zekeriyaköy'de ya da Sarıyer'de bulunan influencerların orada lokal yapacağı işbirlikleri en küçük maliyetlerle seni çok iyi noktalara getirebilir. Birincisi bu. İkincisi yüksek maliyetli çalışan influencerlar da var. Orta maliyetli, düşük maliyetli. Burada yine senin hedefine göre gitmen lazım. Çünkü yine burada senin stratejin kıymetli yani.
Son söz olarak dijitale bu kadar yatkın olmana rağmen girmemenin sebebi maliyet endişesi miydi?
Hem maliyet hem mesai.
En çok ne senin?
Dükkan içerisinde mi?
Evet, mesai dedin hani nedir?
En çok müşterilerle ilişkim. İşte mağazaya giriyor, Gökhan burada mı, Gökhan nerede vesaire. Onlarla sohbet ediyoruz, ürünü anlatıyorum. Bir yandan kesinlikle iş.
Ama o işin aslında. Diğer işin hani ana işin o zaten. Onu yapmak için oradasın.
Evet.
Onun dışında seni zorlayan, mesaini harcayan, seni bunu yapmaktan alıkoyan şeyler var mı?
Yani şu ana kadar hep şu vardı. Yani bu iş için kesinlikle birini işe almalıyım ve o yönetmeli. Hani işe ya tam girerim ya girmem kafası vardı.
Umut bunu başka bir işletme olarak görüyor genellikle. Evet. Bir de başıma bu belayı almıyorum gibi bir şey mi var acaba sıkıntı genel olarak?
Tabii sıkıntısını da yaşamak istemiyoruz. O yüzden de birini görevlendirmek zorundayız. Ve bu biri ciddi bir maliyet bugün bir personel. Ama şu ortamda hani çok da gerekli olmadığını gördüm. İşte biraz metal yorgunluğu var, onu aşmamız lazım.
Süper, harika. Ağzınıza sağlık, çok teşekkürler. Bugünkü konuğum Gökhan'dı. Gökhan çok sempatik, enerjik, bence içerik üretebilecek yetenekte birisi. Tam dijitale uygun birisi. Çözümleri bir taraftan Meral, bir taraftan Umut çok güzel özetledi. Bugün Gökhan'la birlikte kırtasiye işinin dijitalinden bahsettik. Önemli olan dijital platforma geçtikten sonra hem verimliliği, hem karlılığı, hem de dijital çağa ayak uydurmanın avantajlarını yaşayabilmesi. Bunu da başaracağına hiç şüphemiz yok. Hoşça kalın.